Hazırsanız hadi bakalım. Şimdi kiminiz biliyorsunuzdur, kiminiz bilmiyorsunuzdur. Ben Londra'ya, Londra değil tabii ki de İngiltere'ye, Birmingham'a okumaya gittiğimde orada şöyle bir sistem var. Yani orada okuyorsan orada çalışmak da zorundasın. Yani hani iki iki dört. Holding sahibi insanların çocukları da orada çalışıyordu. İşte benim gibi memur kızı babasının <laughs> emeklilik ikramiyesiyle yurt dışına okumaya gitmişlerdi. Hepimiz çalışıyorduk. Ya bu orada bir kültür ya, okurken çalışmak. Sizin de içinize işliyor. Benim zaten param yoktu. Ben mecburdum. Neyse böyle birkaç iş denedim. Berbat işler. Söylemek <laughs> istemiyorum. Çok kötüydü. Sonra kendime fake bir C V oluşturdum. İşte bu kafede Türkiye'de çalışmış, şunu yapmış, bunu yapmış falan. Yani böyle saçma sapan Türkiye'nin en ünlü barlarının falan olduğu yalan bir C V oluşturdum. Ve Birmingham'da bütün barlara böyle C V'leri dağıtmaya başladım. Sonra bir yer beni aradı. Gittim ve bana dediler ki okey, glass collector, yani bardak toplayıcısı olarak işe başlayabilirsin dedi. Ben de tamam dedim. Ne kadar minimum wage'den saatlik falan fıstık gibi para, pound'la zaten kazanıyorsun. Ben de okey dedim ve başladık çalışmaya. Ben böyle bir ay glass collector, yani barın içinde geziyorum. Elimde bir büyük kova var ve insanların boş bardaklarını alıyorum, mutfağa götürüyorum. Mutfakta bulaşık yıkayan arkadaşa bırakıyorum. Geri geliyorum, tekrar bardak topluyorum. Bütün işim buydu. Ama tabii şimdi ben orada barı görüyorum ve bardakiler, yani İngiltere'de barmen ya da barmaid olmak çok büyük olay, çok havalısın. Ve ben oraya taktım şimdi, ben onu yapacağım. Bir de kokteyl barıydı. Bir gece barda barmaidlerden biri son dakika hastalandı. Dedim ki Steve vardı bizim başımızda. Steve dedim, please dedim, let me dedim, in dedim. Dedim I can do it. I understand what you are, what is going on, <laughs> what happening here dedim. Ama yani adama bir saat dil döktüm. Adam öf iyi tamam geç dedi. Ve geçtim bara. Arkadaşlar adamlar böyle yapıyor mesela, işte geliyorlar falan böyle berbat İngiliz aksanıyla bir şey diyorlar. Ben böyle I'm sorry, I can't understand you diyorum. İkinci kez tekrarlıyor. I'm sorry, I'm sorry, I'm just a student here. Sorry falan yapa yapa. Ben kimseyi anlamadığım için herkes bana ne istiyorsan dedi. O ne istiyorsanla ben o gece barın en fazla ciro yapan kızı oldum. Yani insan oldum. Sonra barmaid oldum. Sonra olaylar gelişti. İşte şişeyi atıyorum, şuramda falan tutuyorum. Her şeyi ezbere yapıyorum ve en çok tipi toplayıp en çok kasasında para toplayan da bendim. Öyle bir maceram vardı. O yüzden bugün de size, benim de en sevdiğim içki viskidir. Bir viski manyağı olarak size çok güzel iki tane viski tarifi vereceğim. O viskilerden birini konuğuma ikram edeceğim. Sonrasında kendim içeceğim. Sonra olaylar gelişecek. Şimdi iki kokteyl yapacağım dedim. Önce viski sour yapacağım. Sonra viski hibiskus yapacağım. Ben viskiye ekşiyi inanılmaz yakıştırıyorum. Tamam mı? Böyle viskiyle ekşi o kadar iyi gidiyor ki sizi işte akşam çıkmadan önce falan böyle iyi hissettiriyor. Şahane bir tadı var. Damakta muhteşem kalıyor. Öncelikle onu yapacağım. Gerçekten bunu deneyin. Böyle viskiye ekşinin yakıştığını göreceksiniz. Şimdi önce shaker'ımıza biraz buz koyuyorum. Ama bu buz karıştırma buzu. Yani bu buzu bardakta kullanmıyoruz. Aa, Bardakta diğer buzları kullanacağız. Yemin ediyorum linç yerim diye bardakla koyuyorum. Elimle koyacağım aslında. Zaten bu gece bayağı linç yiyeceğim o yüzden. <laughs> Bir de buradan linç yemeyeyim. <laughs> Boşver. Ee, önce buzlarımızı koyuyoruz. İçkiyi buzla karıştırıp kokteylde, o kokteylin buzlu bardağı tabii ki de koyuyorsun ama çok daha iyi e, tat veriyor ve soğutuyor içkiyi. Şöyle bardağıma da buz koydum. altmış mililitre, burada benim ölçü kabım var. altmış mililitre viski koyacağım. Bu elli mililitrelik bu arada. Bunu böyle tepeleme doldurduğumda neredeyse altmışa geliyor. Ya bu arada ben elli mililitre bana kokteylde yetiyor. Viski tadını ne kadar hissetmek istediğinizle alakalı bir şey bu. Sonrasında da yüz mililitre sour miximi katıyorum içine. Şimdi aslında böyle tutulur bu. Bu böyle tutulur. yüz mililitre'miz oldu. Buzumuz zaten içinde gördünüz. Sonra bardağı yapıyorsun, tamam mı? Sonra bunu karıştırdık. Şimdi bunu buradan çıkarmaya çalışmayın. Tamam mı? Bunu böyle yapıyorsun. Sonra bunu alıyorsun. Bu e, içine başka bir aroma vesaire bir şey koyarsan işte şey gibi düşün bunu. Çayı demlersin, tohum çayı da <laughs> koyarsın ya öyle yani o tomurcuk düşmesin diye. Bunu böyle alıyorsun ve aa, birazcık döktüm. Heyecan yaptım ama bu normaldir. Heyecanlar vardır. Bu arada artık bambu pipet kullanıyorum. Ne olur siz de kullanın. Plastik pipet ne olur kullanmayın. Ve viski sour kokteylimiz hazır. Bir küçük <laughs> buz şeyi verdim çünkü az buz koymuşum. Şu an kalp şeklinde buzlarımı buraya koyuyorum. Hibiskuslu olan karışımımı aldım. Hibiskuslu olan karışım kimisi Afrika'da diyor, kimisi her yerde yetişiyor diyor. Bir bitki. Şifalı olduğu söyleniyor. Bunu da böyle koyuyorum. Öncelikle yine altmış mililitre viski koyuyorum. Sonra elli mililitre hibiskus karışımımı koyuyorum. elli mililitre hibiskus karışımımı koydum. seksen mililitre limon suyu koyuyorum buna. Bak bunda da bir tatlı ekşilik var, anladınız değil mi? Bakın yeni yılda da arkadaşlarınızla... Pembelik nedir peki? Buzumuz bitti. Dur şurada biraz daha buzum vardı. O yumuşamıştı. Bir salon şeyinde kokteyl yapmaya çalışıyorum. Gülme sen de. Zaten bütün gece beni... Kes. Saçmalamayın. Tabii ki de yerdeki buzları alıp bardağa koymadım. Ben öyle bir insan değilim. Bu arada kesince Simge o kadar <laughs> korktu ki. Ee, şimdi yeni yılda lockdown'uz kapalıyız ya, arkadaşlarına dersen linç yiyebilirsin dedi. Arkadaşlarım derken sonuçta eşin de bir arkadaşındır. <laughs> Manita da bir arkadaştır. <laughs> Ne diyeyim bilemedim ya. Üf. Berbat bir dönemdeyiz ya. Aman neyse konuşmayacağım. Yeni yıl yeni yıl herkese mutlu olsun. Şeyimi atıyorum, süsümü. Ve hibiskuslu viskimiz de hazır.
Aşırı iyi oldular. Hala denemedim, delireceğim. Sevgili Selma, hibiskus mu, sor mu?
Hibiskus.
O kadar iyi biliyordum ki hibiskusu alacağını.
Çünkü dedi.
Evet, hibiskusu aldı. Gel şerefe. Dene bakalım. Ben boş insan değilim. <laughs> Ya Simge böyle kaldı orada bu arada. Simge dur iki dakikada da sana yapayım mı? Sor mu, hibiskus mu? Çabuk söyle.
Hibiskus.
Hibiskus. Al bakayım sen de dene. Dur süsümü de koyayım. Hop koydum.
Bayağı iyi, mükemmel.
Evet. Şimdi kokteyllerimizi içerken. Şimdi şöyle bir şey oldu. Ben size olayı kısa bir <laughs> anlatayım önce. Yıllar yıllar önce, yani üç yıl falan olmuştur ben o videoyu çekeli. Bir gece evde yatıyorum. O zaman böyle yeni yeni takipçim falan oldu. Çünkü hani şimdi ünlü biriyle evlenince hani bir anda insanlar merak ediyor sizi falan filan. Neyse bir gece yatarken İlker'e böyle yaptım. Ya acaba, çünkü ben Ekşi Sözlük fanıyımdır. Çok severim Ekşi Sözlüğü. Çünkü ben yoktum Ekşi Sözlüğün içinde o zamanlar, o yüzden <laughs> çok seviyordum. Ya dedim acaba Ekşi Sözlük'te birileri benim için bir şey yazmış mıdır dedim. Sonra girdim, Happy Top'u yedi entry var. yedi. Bu yedi entry'de bir Allah'ın kulu da çıkıp. Yani herkesin hayatında kimse karışamaz. Bu kız da böyle dememiş. Çirkin, yüksek, İlker bu kıza nasıl bakar, bilmem neden sonra bu ne böyle falan filan. Ya saçma sapan yorumlar. O yorumların hiçbiri hani yıl iki bin yirmi bitiyor yirmi bir body shaming falan konuşuyoruz. Çok ayıp yorumlardı. Ama şimdi ben yani eşek kadar insanım artık. Bu yaştan sonra da bununla, bunları okuyup da ağlamam. Ama çok komikti ve ben bunlara video çektim. Ah, video çektikten sonra bir olaylar çıktı. Sonra ben bir daha Ekşi Sözlüğe giremedim. Çünkü böyle bir iki arkadaşım okudu, sakın girme dedi. Ve herkes işte abicim yedi entry yani bu yedi entry kendini hani bir bok mu sanıyordu bu kız böyle konuşuyor falan. Zaten komedi orada. Yani yedi entry giriyorsun. Yani yedi entry lan. <laughs> Hani hepsi kötü. Hani hiçbiri işimle, yaptığım bir şeyle, sunduğum bir şeyle ilgili değil. Hep tipimle ve karakterime saldırı. Ben de bunlarla komik video çekme. Are you stupid falan dedim, böyle yatıyorum falan filan. Böyle aşırı lakayt bir videoydu. Ve tabii ki de Ekşi Sözlük delirdi. Sonra biz bu cumartesi Selma benim komşunun yanında oturuyor. Bahçede otururken bir şekilde Ekşi Sözlük muhabbeti açıldı. Dedim ki girmiyorum ben, bakmıyorum dedim. Selma da dayanamadı. Dedi ki ben bakacağım dedi. Ve baktı. Gülmekten gözünden yaş geliyor. Oo, oo diye gülüyor. Ve ben story çektim. Dedi ki Aslı dedi on dört sayfa dedi. Dedim iyi bir şey var mı dedim. Falan yaptı, böyle bir şey diyemedi. Dedim ki Allah aşkına ben bunu okumayayım şimdi. Bununla ilgili video çekelim, sen içlerinden top on seç. Bu top on üzerinden yürüyelim gidelim dedim. Yani Ekşi Sözlük ben seni çok seviyorum. Sen beni sevmiyorsun ama ben seni seviyorum. Ben hala birisini araştırırken değil ama bir konuyla ilgili sana girip bakıyorum kankacığım. Sen beni sevmiyorsun, ne yapayım yani? Ne yapayım? Hayat. Hazırsanız Ekşi Sözlük linç başlasın.
Videolarını nasıl toplatmıyor, sonradan izleyince nasıl utanmıyor halinden, tavrından, mimiklerinden, yaptığı muhabbetten. Akıl alır gibi değil. <laughs> Nasıl bir iç dünyası varsa bu hal ve hareketleri normal zannediyor. Oo, nasıl da enerjik, eğlenceli, özgüvenliyim falan diyor herhalde. Ah ah, onlar öyle olmuyor Aslı'cığım. Sen sadece parası sayesinde gözümüze gözümüze sokulan bir tipsin. Paranı alsalar senden geriye ne kalır? Fıs.
<laughs> Ay çok ayıp aşk kitabım ya. Bir defa yani benim param yok. <laughs> Oradan başlayalım.
Dün yemeğe bir para verdik. Bak iki gündür o parayı konuşuyorum ben. Çok moralim bozuk. Çok tatlısın beni zengin gördüğün için ben şu an çok bu bence iyi bir yorum. Zengin miyim ben? Yani zenginsem çok güzel bir şey değil mi? Bak Selman bilir, biz her gün oturup kimin kredi borcu daha fazla diye yarış yapıyoruz. Yani aşk için.
Ki şampiyon sensin.
<laughs> Evet, şampiyon benim. Şöyle söyleyeyim. Aslında kötü bir şey anlatacağım. Ben hep çok yüksek bir karakterdim ve çok enerjik ve, ve duygularını saklayamayan ve sakin olamayan bir tipim. Yani ilkokulda da böyleydim, ortaokulda da böyleydim, lisede de böyleydim. Ve asker kızıydım. Biz her sene tayinimiz çıkar ve bir yere giderdik. Ve ben her bir okula gittiğimde bütün okul benden nefret ederdi. Ve ben hep tek başıma kalırdım. Çünkü kimse beni sevmezdi senin gibi. Çünkü insanlar şunu anlamıyor ki e, herkes aynı değil ya, herkesin karakteri başka. Herkesin içinden başka bir şeyler geliyor. Ve ben şunu kendime eğittim, babam sayesinde bu da. Ben böyleyim. Beni seven sever, sevmeyen sevmez. Çoğu insan sevmez. Okey, ne yapayım ama hani bu benim. Ve yani otuz yedi yaşındayım. Çüş. Bu saatten sonra da zaten dur ben biraz şey yapayım, durayım, böyle hani yüksek yüksek davranmayayım demem. Diyemem zaten. Geç. Fıs.
Instagram'da sürekli bir yerlerde karşıma çıkan sunucu, acemi yazar, menajer kişisi. Telefonu kıracağım sayesinde artık. Görünce tüylerim diken diken oluyor. Öyle haz etmiyorum, edemiyorum. Ama hareketlere falan bakarsak dünyanın en güzel, en şeker, en sempatik, en başarılı, en havalı kadını. Bu kadar gereksiz özgüvenin bir anlamı olmalı.
Ay herkes beni özgüvenli mi sanıyor? Ben çok özgüvenliyimdir. Bak. Aşırı özgüvenliyimdir ki aşırı lafınla ilgili linç var mı?
Aşırı deme lütfen. <laughs> Lütfen.
Linç var mı onunla ilgili? Linç var mı?
Var tabii ki.
Benim dönem dönem bir lafa kitlenirim ve durmadan o lafı kullanırım. Şu anda aşırı, bir senedir falan aşırı taktım yani. Neyse. Ne demişti bu ya? Ne, şey mi demiş ha? Ne oldu, ne ödüğü belirsiz kişilik. Şimdi baby'cim sana şöyle diyeceğim. Yıl iki bin yirmi, işler değişiyor. Bizim çocuklarımız aynı anda altı işi birden yapacak. Bir defa bunu koyalım. Evet, ben de böyleyim. Benim bir ajansım var ve sekiz dokuz yıldır bu ajans gidiyor. Bu ajansta insanlar çalışıyor. Bu ajansta bayağı insan çalışıyor. Bu ajansta böyle büyük müşteriler falan filan, büyük bir iş dönüyor. Ama ben bunu sosyal medyadan o kadar çok bağırmıyorum çünkü sevmiyorum. Zaten bir iş dönüyor ve biz hepimiz eşek gibi çalışıyoruz o tarafta. Sunuculuk o kadar haklısın. O kadar gereksizdi ki Allah nasıl o gaza geldim desin yemek programı. Sen kim köpek yemek programı çok saçma. Bak yorumun en patlısı şey bu, çok saçma. İki, yazma. Ben yazmayı çok seviyorum ve ben daha yazacağım. Ben iki kitap yazdım. Mesela burada haklısın. Bir kitabın çok satması, aylarca bestseller olması bu bir başarı kıstası değildir. Berbat şarkıların da listede ilk üçte olması gibi burada haklısın. Ben zaten sana bunları zorla dayatmıyorum. Ben bir şey yapmak istiyorum. Bunu yapıyorum. Sen al ya da alma. O tamamen senin özgürlüğünde ama benim, ben özgür bir bireyim. İstersem şarkı söylerim, istersem yazarım, istersem Yapmam artık, hiç merak etme. Orayı bıraktım. Yani her şeyi yapabilirim çünkü ben kendimde bunu yapabilecek gücü ve enerjiyi buluyorum. Ama sen kendinde beni izleyecek gücü enerjiyi bulmuyorsan kapat, izleme yani. Çok basit.
Nedensiz bir ön yargım vardı kendisine karşı ta ki Mesut Süre ile ilişki testini izleyene kadar. Çok eğlenceli ve hayattan ne istediğini bilen biri olduğunu düşündüm izleyince. Eşiyle de çok yakışıyorlar.
Kötü değil bu.
Şaşkın mısın?
Çok şaşırdım. Kötü değil bu.
Kötü değil.
Ay teşekkür ederim. Çok şaşırdım.
Kıyamadım sana.
Aa, çok sağ ol. Sağ ol baby.
Hazır mısın?
Hazırım. Geliyor tamam. Bir güldürdük. <laughs> Devam edelim.
Ya göründüğün gibi ol ya da olduğun gibi görün. Sevimli olmayan ama şirinlik yapan zorlama karakter. Fakat kararlılığını takdir ettim.
Baby, ben hiç sevimli bir tip değilim. Hatta bunu sosyal medyada da çok iyi bilirler. Ben kendimi tutamam, herkese cevap veririm. Böyle yorumlarda falan. Hatta böyle o kadar çirkinleşirim ki arkadaşlar bu hesabı kapatıyor muyuz falan kadar çirkinleşirim. Berbat bir tipim o konuda. Ben hiç sevimli taklidi yapmadım. Bak sadece şunu ayırıyorum. Çift çizgi dönemi. Yani hamile olduğum dönemde çok sevimliydim. Ben bak o gün çift çizgi bir arkadaşım hamile. Çift çizgi videolarını gönderdim. Orada izleyeyim dedim. Bu ne mutluluk. Bu ne gerek? O hormonmuş ama yani. Sonra onu anladım. Bu hormonmuş. O yüzden ben hiç sevimli değilimdir. Hiçbir arkadaşıma göre de sevimli değilimdir. O yüzden anlamadım. Bence ben sana sevimli geliyorum biliyor musun? <laughs> Kabul et, sana sevimli geliyorum.
Allah'ını seven bu kadının ne iş yaptığını bana bir desin ya. Sürekli keşfetim, keşfetimde çıkan tipsiz itici bir şey.
<gasps>
Bir sürü ünlüyü tanıyor. Her fotoğrafın altına yorumu var yalaka.
İşim. Aa!
Kocası bir halt olsa anlayacağım.
Aa!
O da <laughs> ne gereksiz bir ikilidir.
İnkara ne laf sokmuşlar.
Engelliyorum, yine bir yerlerden karşıma çıkıyor. Bir de buna lansman falan veriyorlar. Şaşılacak iş.
Ben lansman yapmam ki.
Pilates hocası sandım, değilmiş. Gezgin desem hayır. Rüzgar nereye eserse ünlümsü biri.
Aa!
Kimdir, necidir, nereden düştü, nereden gelir, nereye gider?
Ah!
Anlamak için soruyorum. Çok gereksiz bir şahsiyet.
Aşkım, sana göre gereksiz olmayı çok mantıklı buluyorum ama o kadar anlamamışsın ki yani dünyayı. Baştan anlatmayacağım. İşim benim çok net ve bu işimin içinde ünlüler var. Ne yapayım? Bir sürü ünlü var bu işimin içinde. Benim kocam da öyle. Ünlülerle bir bağım var ama ben onlara ünlüler demiyorum. Onlara ismiyle hitap ediyorum ve onlarla iş yapıyorum. O yüzden o insanlarla bir iletişimim var. Yani şşt arkadaş olalım mı? Enis arkadaş olalım mı diye yanlarına gitmiyorum yani. Hani o ünlülerle iş yapıyorum. Ne yapayım? Ve hayatımın çoğu işte geçtiği için her insan gibi uyanıyoruz, işe gidiyoruz, eve geliyoruz, yemek yiyoruz, uyuyoruz, sabah tekrar işe gidiyoruz ve bu loop içindeyiz ya. O yüzden benim işe gittiğimde de onlar iş. Ne yapayım aşkım? Bir de hiç yani tipsiz ne demek ya? Gerçekten şunu çok merak ediyorum. Bak bütün yorumlarını okuyayım, güleriz, eğleniriz de. Bir insana tipsiz demek gerçekten çok ayıp. Hani bütün dünya bununla savaşıyor falan ya. Gerçekten ayıp. Yapma böyle şeyler. Çok ayıp. Ya bu senin ayıbın, sorry. Berbat bir insansın. Bir insan tipsiz denmez. Aa.
Ben de aşırı tokatlama isteği uyandıran kişi. <laughs> İnsanın dinlemeden dövesi geliyor canım benim.
Beni döversin. Çünkü ben aşırı <laughs> öfkem gitti. Hemen dayak yerim. Kavgaya girerim, bir dayak yerim. Beni gerçekten döversin. Tokatlama isteği de bilemedim. Yani hiç tokat yemedim hayatım boyunca. Bir kere ilkokulda öğretmenim ağzımı <laughs> bantlamıştı çok konuşuyorum diye. Yani en büyük gördüğüm şiddet bu. Şanslıyım. Ama ya beni döversin. Haklısın kanka. <laughs> Dayağını yerim. Bir güzel dayağını yerim.
Kesinlikle patolojik bir narsist olduğunu düşünüyorum. Asla eleştiri kabul etmeyen, para kazanmak için yan bakkalla bile işbirliği yapan, hayattaki <laughs> koca sahibi ve bebek sahibi tek insan oymuş gibi davranan.
Aa, yaparım. <laughs> Ah.
Kitap yazmasını eleştirenleri bokluyordu geçen.
Evet.
Heyecan yerine heyecan yazan birinin kitap yazmasına hoşgörülü olamıyor maalesef.
Ay. Bir şey diyeceğim baby, berbat bir insansın o cepte. Onu geçti ama bak bir şey anlatacağım. Bir konuda çok haklısın. Sadece sana bir bilgi vereceğim. Bu mesleği yapan insanlar var. Sen bir şeyler yazıyorsun ve onun şeyini düzeltiyor. İşte dil bilgisini falan düzeltiyor. Her yazarın, en büyük yazarların bile redaktörü vardır ve onlar onu düzeltir. Önemli olan o dünyayı kurmak, o hikayenin omurgasını oluşturmak, karakterlerin analizini yapmak ve bir hikaye oluşturmak. Yani buradaki benim tarafımda, benim yazdığım hikaye tarafındaki olay bu. Bir de arada texting'de yazıyorsun yani yanlış dil bilgisi bilgisi yapıyorsun. Bu normal bir şey. Ama biz bir tatile gittik Fethiye'ye. Bütün komşular. Sonra biz böyle güneşleniyoruz ve ben ilk defa Kids Club gerçeğiydi. Çünkü çocuğu oraya bırakıyor. Yok çocuk o kadar iyi ki böyle kitap okuyorum. Kokteylimi içiyorum falan, muhteşem. Sonra böyle kafamı bir çevirdim. Önde karı koca benim kitabımı okuyorlar. Biri birinciyi okuyor, diğeri ikinciyi okuyor. Ben böyle işte Selmalara söylüyorum. Benim kitabımı okuyorlar, benim kitabımı okuyorlar falan, delirdim. Sonra ben onların gizlice storiesini çektim. Yüzlerini yüzlerini kapatıp onlar da benim story'mi görüp yanıma geldiler. Sonra ben de işte kitabınızı işte biz sizi rahatsız etmek istememiştik ama falan diye sonra kitabımı imzaladım. <laughs> Sonra ben böyle kitabı imza, garip bir yerde kitabı imzalıyorsam işte mesela iki bin yirmi Ankara falan diye yazıyorum. iki bin yirmi Fethiye yazdım. Sonra bak böyle bak. Selma böyle yapıyor. Selma dedim burada bir yanlışlık var. Ben bir şey yanlış yazdım. Fethiye yazmışım. Kadın sonra böyle ay bir de kitap yazdım ama yani Selimiye gibi oldu bu.
Selimiye gibi.
Kız da böyle yapıyor. Aslan ne demek ne olacak? Ay çok özür dilerim falan. O ben çok imla hatası yaparım. Öyle bir durum var, evet haklısın. Hani arada hepimiz imla hatası yapıyoruz ya, sen onu kolluyorsun tabii ki. Beni sevmediğin için. Sevmediğin insanların bir şeyini kollarsın. Herkes imla hatası yapar gerçekten yani. Herkes yapar. Bu çok normal bir şey. O yüzden bir kere imla hatası yaptım, Aa, kitap yazamazsın, senaryo yazamazsın diye bir şey olduğunu düşünmüyorum yani. Tamam ama yani ben bu kızı sevmiyorum yazsan okey de yani heyecan yazdı bu kız nasıl kitap yazıyor Allah belanı versin demek saçma, o yüzden diyorum. Neyse.
Bir kadına neden bu kadar ön yargılı, nefretli cümlelerin kullanıldığını anlamıyorum. Galiba sadece bana normal bir insan gibi geliyor. Evli, çocuğu var ve sosyal medyada güzel anılarını paylaşıyor çoğu insan gibi. Olay bu kadar düz aslında.
Oha, kim bu? Arkadaş olalım mı Selma abla?
<laughs> Vallahi olalım aslında.
Olalım. Gerçekten aslında o kadar iyi anlatmış ki yani. Neyse konuşmayacağım.
Sahip olduğu karakterdeki insanlardan hiç haz etmem. Çok da iyi tanırım böyle tipleri.
Okey. Okey.
Onaysız yaşamak onlar için ölüm gibi bir şeydir, bakmayın. Herkesin hiçbir şeyine kimse karışamaz dediğine. Gel gelelim bu kadın muhteşem bir kampanya başlatmış. Kimsenin yazmamasına bozuldum biraz açıkçası. Reklam teklifi aldığı bu tiplerin S M A'lı çocukların yardım kampanyalarına on bin T L bağış yapmaları halinde reklamlarını yapacağı bir anlaşmaya gitmek istediğini açıklamış. Kendisini tekrardan takibe alıyorum, bravo.
Aa! Sürpriz sandım.
O zaman içelim buna bak. Ay Aslı.
Sürpriz sandım. Sadece başında niye beni sevmediğini anlamadım biliyor musun?
Onaysız yaşamak.
Aşkitom, ben tam tersi, o yüzden bana on beş sayfa yazmışlar küfür. O kadar onaysız yaşıyorum ki keşke biraz, bir tık onaylı yaşasam. Biraz onaylı yaşasam zaten burada böyle bir dünya olmaz. Bu kadar insan nefret etmezdi. Zaten sorunum bu. Bu arada ben çok onaysız yaşıyorum. Sorunum o. Bir de herkesin hayatına kimse karışamaz. Benim lafım değil. Bu biliyorsunuz bir adam böyle mikrofonu uzatıyorlar ve muhteşem bir konuşma yapıyor.
Herkesin hayatına kimse karışamaz.
Ve bu benim hayatımın mottosu oldu. Çünkü bana çok karışıyorlar. İşte görüyorsun Ekşi Sözlük'te on altı sayfa bana küfrediyorlar. Yani herkes benim karakterime bir, bir fikri var benimle ilgili. O yüzden yani herkesin hayatına kimse karışamaz. Bir de öyle bir dünyada yaşıyoruz ki o kadar çok insanı ignore edebilme şansımız var ki. Edin gitsin, kendi sinirinizi bozmayın. Ben herkese ediyorum. Ay bir görseniz listemin yarısı sessizdi. At gitsin kanka. Destek. <laughs> Son yorum. Yapıştır.
Eleştirirdim ama kankisi Selma ile entry'leri okuyup gülüyorlar. O yüzden linç minç yok. Beslemeyin lan şu kadını. <laughs> Şaka falan, severim kendisini Aslı.
Kıpız, kıpız bu yorum biliyordum. Bu yorum bilerek sona bıraktım. Çünkü Selma dayanamadı. Aslı bizim story'mizden sonra bu yorumu yapmış biri dedi. Aşırı komik. Çünkü gülüyoruz yani ne yapayım? Hani otuz yedi yaşında bunu ikinci kez söylüyorum da. Mesela yirmi yaşında olsaydım ve bu yorumları okusaydım kendimi bir odaya kapatır ağlardım. Ama hani otuz yedi yaşında olunca ve belli kamu, kabuk bir arkadaş çevren ve ailen olunca çok takmıyorsun. Çünkü zaten onların dışına çıkmıyorsun ve birilerinin senin hakkında düşündüğünde çok önemsemiyorsun. Abi bir şey diyeceğim size. İlker'e üç sayfası, bana on altı sayfa, İlker'e üç sayfa entry var ve sadece iyiler var. Beni bile İlker'e gidip övmüşsünüz, İlker'in sayfasına. Bir defa bu çok ayıp. Ay ne yakışıklı, ne iyi oyuncu, ay ne güzel karısı var. Arkadaşlar İlker'in sayfasına iyi şeyler yazanlar rica ediyorum.
Şu Aslı Kızmaz'ın altına da bir iki sayfa iyi bir şey yazar mısınız lütfen?
Sayfamı beklerim.
Neyse, Ekşi Sözlük. Sevgili Ekşi Sözlük. Evet, birbirimizi kırdık. Birbirimizi incittik, incittik. Ama diyorum ki yeni yıl geliyor. Barışalım. İki gözüm seneler geçiyor. <laughs> Gönül ektiğini. Ben yanlış şarkımı söylüyorum. Bir dakika. Biçiyor. Bir selam lütfet. Bu ne çok hasret. Gel barışalım artık. Hadi barışalım Ekşi Sözlük. Hadi hadi hadi. Bir de body shaming yapma. İnsanları çirkin deme, çok ayıp. Başka bir şey demeyeceğim. Bir sonraki videoda görüşene kadar. Goodbye.